Merhaba değerli arkadaşlar. Yine bir video ile karşınızdayız. Arkadaşlar bugün sizlere karaçalı ağacı olarak bilinen bir bitkinin faydalarından bahsedeceğiz. Değerli arkadaşlar, karaçalı doğada kendiliğinden yabani olarak yetişen dikenli ve çalı formunda bir ağaçtır. Bu ağaç daha çok dağlık bölgelerde arkadaşlar, yüksek rakımlı kesimlerde kendiliğinden yetişiyor. Ve yine yazın arkadaşlar, yazın ortalarından itibaren pul şeklinde işte gördüğünüz gibi meyveler oluşturmaya başlıyor arkadaşlar. Bu meyveler arkadaşlar şifalı özellikleri olan, içerisinde arkadaşlar bulunan özellikle şu şekildeki tohumun e, bir birçok şifalı etken madde taşıdığından dolayı şifalı olarak kullanımı mevcuttur. Arkadaşlar karaçalı bitkisinin yaprakları da şifalı özellik taşımakta. Bu yapraklar toplandıktan sonra belli bir miktar artık arkadaşlar ezilerek dövülüp lapa haline getirildiğinden sonra yara iyileştirici olarak kullanılmaktadır. Bu yaranın üzerine kapatılarak yaklaşık iki saat bekleniyor arkadaşlar bu lapa. Daha sonra da arkadaşlar e, ılık suyla yıkanıyor ve bu şekilde yaraları çok hızlı bir şekilde iyileştirdiği bilinmektedir. Yine bununla birlikte arkadaşlar e, bu meyveleri pul şeklinde arkadaşlar ve e, dikenler arasında büyüyor. Pul şeklinde olan bu meyveler de arkadaşlar yine kurutulduktan sonra çayı yapılarak tüketiliyor ve birçok şifalı etkisi var. Bu toplandıktan sonra arkadaşlar güzelce yıkanıyor. Yıkandıktan sonra da gölge bir yerde üç dört gün içerisinde e, kurutuluyor ve kahverengi bir hal alıyor. İşte bu şekilde arkadaşlar kullanımı hazır hale gelmektedir. E, şifalı karaçalı ağacının meyvelerinden nasıl faydalanılır? Hemen kısaca ondan bahsedelim. Meyveler kurutulduktan sonra çayı yapılıyor arkadaşlar. Bu görmüş olduğunuz pul şeklindeki meyvelerden beş altı tanesi arkadaşlar kuru haldeyken tabii ki e, bir fincan çay, bir fincan kurutulduktan sonra arkadaşlar bir fincan sıcak suyun içerisine konuyor ve beş dakika demlendikten sonra günde iki bardak içiliyor. Böylelikle arkadaşlar idrar söktürücü bir özelliği mevcut oluyor bu çayın. Yine böbrekte protein kaçağını önlüyor arkadaşlar ve böbrek taşını düşürmede çok etkili. E, günde iki bardak içilen karaçalı meyve e, çayı yine. E, gözde oluşan iltihapları iyileştirmek üzere arkadaşlar hazırlanan bu çaydan bir pamuğa e, bandırılarak gözlere sürülür ve gözdeki iltihapları çok hızlı bir şekilde e, iyileştirir. Yine arkadaşlar vücuttaki ödemi hızlı bir şekilde atar. İşte bu özellikleriyle arkadaşlar Doğada bulunan bu şifalı bitkinin e, yine siz de toplayarak şifalı etkilerinden faydalanabilirsiniz. E, bu şekilde arkadaşlar bu meyveyi de e, sizlere tanıtmış olduk. Değerli arkadaşlar, yaptığımız bazı araştırmalarda da bu bitkinin e, bu şu şekildeki meyvelerin nazar e, değmemesi açısından kullanıldığı da biliniyor. Özellikle Anadolu'da ve hatta e, Karadeniz'in sahil e, köylerinde arkadaşlar bu toplanıyor. Daha sonra bir ipe dizildikten sonra e, evin belirli bir köşesine asılarak e, bu yine nazara karşı etkili olduğu biliniyor. Aynı şekilde arkadaşlar şu şekilde elde edilen meyvelerinden tesbih e, yapıldığı biliniyor. Sert ve arkadaşlar gerçekten kurutulduktan sonra e, ipe geçirilerek arkadaşlar çok güzel bir tesbih yapıldığı ve bu tesbihin de yine e, nazarı önlediği biliniyor. Ayrıca arkadaşlar yine çocukların ceplerine konarak e, çocuklar üzerindeki göz nazarının e, etkilerinin e, giderildiği e, şeklinde kullanılan bir inanç olduğu bilinmekte. Değerli arkadaşlar, bugün de yine sizlere doğada Rabbimizin bize sunmuş olduğu karaçalı bitkisi nimetlerinden biri. Karaçalı ağacının e, meyvelerini, yapraklarının kullanış şeklini ve yine e, faydalarını, şifalı etkilerini anlatmaya çalıştık. Doğadaki Şifa kanalımızdan arkadaşlar herkese sevgiler, saygılar.